Sakalları kınalı, çok olmuş yetmişini aşalı. Adı Ali, hali veli. Çok da görmüyor gözleri ki, her halinden belli. Adı Ali, hali veli. Namaz kıldıran bir bedevinin arkasında şimdi. Bu ne sıcak ya Rabbi. Güneş yerde sanki. Selam verilse de namazda, Ali Dede halen huzurda, duada elleri. Belli ki gördüğü çok şey var. Sadece iyi göremiyor beni. O duadayken anlatıyor Bedevi. Ali Dede sığınma kampında yaşarmış. Bir çadırda yani. Tavanı çul çaput, tabanı toprak çamur. Tek bir eşyası varmış çadırda. Plastik şişeden kesilmiş bir kap, çakur çukur. Kimi kimsesi kalmamış. Bazısı açlıktan, bazısı kıtlıktan. O hiç sıkılmamış yalnızlıktan. Hep sığınmış Rabbine. Çölün orta yerinde bir sığınma kampından. Adı Ali, hali veli. Hep sığınmış Rabbine, çölün orta yerinde bir sığınma kampından. Hiç doymamış karnı ama o hep mutluymuş. Zaman zaman taş bağlarmış karnına, üç lokmanın tokluğu adına. Bedevi anlatırken Ali Dede halen huzurda. Duada elleri. Merak ediyorum acaba ne diyor dili? Nasılsa kapanmış ya gözleri. Eğilip yaklaşıyorum iyice. Dinliyorum Ali Dede'yi. Allah'ım beni kabul eyle. Allah'ım beni kabul eyle.
Soruyorum Bedevi'ye anlamını. Tebessüm ederek yanıtlıyor. Ha, o dua mı? İhtiyar işte. Nasıl olacaksa. Ama hac hiç nasip olmadı ona. Ondandır duası diye. Anlatırken Bedevi, amin diyor Ali Dede. Amin diyor sanki çöl kumlarının her bir zerresi. Her bir zerresi. Çölün orta yerinde bir sığınma kampından, sadece Allah'a sığınan bir gönülden bir dua yükseliyor şimdi. Ve amin diyor semadaki gök ehli. Ve şimdi aradan iki yıl geçti. Daha dün gibi hatırlıyorum Ali Dede'yi. Duasını, nidasını, o nasırlı ellerini, duasına amin diyen çölün zerrelerini. Aradan koca iki yıl geçti. Şimdi hacdayım. Hac nasip oldu bana. Babacığımla birlikte tavaftayım Kabe'yi. Babam tam yetmiş yaşında. Sırtındaki ihramdan tutmuş, yolu açıyorum güya ona. Hava oldukça sıcak. Zar zar ter damlayan sırtıma nasırlı bir el dokunuyor kalabalıkta. Kızmak geliyor içimden, kızamıyorum. İmtihan bu ya. Yavaşça çeviriyorum başımı. Bir de ne göreyim ey dostlar. Bu bir Afrikalı, sakalları kınalı, çok olmuş yetmişini aşalı. Dua dua yalvarıyor Ali Dede. Lebbeyk Allahumma lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. Allah'ım beni kabul eyle. Allah'ım beni kabul eyle.